Araba zaten yatırımdan önce 1.5 milyonlu. Gene 1.5 milyon satılacaksa ben ne anladım Bu yatırım? Gümrük vergisinin düşmesiyle araçların fiyatlarına da bir indirim olur diye ümit ediyoruz. Olur mu? Sene olmuş 2024. O Sogen gibi devasa bir firma Türkiye'de elektrikli araba satmıyor. Yazıklar olsun böyle bir şey olabilir mi ya? Dolubatay'dan herkese merhaba. Radiusbilgisayar.com'un katkılarıyla hazırladığımız hızlı şarja hoş geldiniz. Evet ilk haberimiz ülkemiz için çok önemli bir haber. BYD, Çinli BYD'den dünyanın en çok elektrikli araç üreten, üretim için uğraşan, birinci sıraları kovalayan firmadan Türkiye'ye 1 milyar dolarlık bir fabrika yatırımı geliyor. Yarın videomuz yayınlandıktan bir gün sonra da e, imzalar atılacak herhalde. Büyük ihtimalle Manisa'da. Aynen Manisa'da kurulacak. Bu haberin detaylarını alalım abi. Sene başında e, diyebilir miyiz konuşmaya başlamalarını? Hı -hı ilk iletişimlerin kurulması. Geçen sene çünkü yanlış hatırlamıyorsam Ağustos, Eylül aylarındaydı sanırım. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Fatih Kacır Bey 5 firmayla görüşüyoruz. Yıl sonuna kadar en az bir tanesini bitirmek istiyoruz demişti ama onlar gerçekleşmedi. Ama 2024 yılının artık 7. ayındayız. Bu gerçekleşti diyebiliriz herhalde. Haberin detaylarını senden alalım abi. Yani tabii sevindirici bir şey. Türkiye'de elektrikli araç ekosisteminin gelişmesi için dünyadaki en büyük elektrikli araç üyesinin gelmesi ne demek yani yani zamanında Toyota'nın gelmesi nasıl Türkiye'ye bir etki yaptıysa ya da ne bileyim işte diğer firmalar Hyundai keza o dönem için ciddi bir etki olmadı da sonradan büyüdü herhalde. Sonuçta BD'nin Türkiye'ye gelmesi yatırım yapması hem elektrik araç alt sistemlerini de beraberinde getireceği için bence çok önemli. 1 milyar dolarlık bir yatırım da gayet yerinde yani. E, Tayland'da 150 bin e, civarında kapasiteli bir fabrika kuruyorlar. Semin Aktağ onunla başlayacak yani e, şey yapacaklar. O, 1 milyar Yer doların... Montajı milyar altında bir rakamlı galiba tabii, tabii. İlk, ilk etaptaki yatırım. Yani 800 milyon dolar, 9 milyon dolar civarında bizden daha düşük bir rakam. Bizde de herhalde 150-200 bin civarında yıllık üretim kapasitesi olan bir fabrika inşa edilecek. Beraberinde inşallah batarya, paket ve hücre üretimi muhakkak olmaz ama yakın zamanda olacağını düşünmüyorum. Ama paketleme tarafında motor üretimi olur. Yani farklı sistemleri de getirmesi lazım. Çünkü Türkiye'de üretirken Avrupa menşeği ya da işte daha doğrusu Türkiye menşeği kazanabilmesi için de arabanın yani Çin menşeğini bu üretildiği yerdeki menşeyi elde edebilmesi için de belli bir yerlik oranı elde etmesi gerekiyor. Bunun için de tabii elektrikli araçlarda en büyük problem bataryanın dışarıdan gelmesi mevzusu. O yüzden batarya paket tarafında en azından bir paketlemede bir tesis kurulacaktır diye ümit ediyoruz. Yani bir paketleme tesisi, bir presleme tesisi, bir boyahane yani 3-5 tane bir adeta üretim üssünün kurulacağını söyleyebiliriz. Manisa yani şu anda Manisa olacak konuşuluyor. Siz de bunu izlediğinizde muhtemelen belki de netleşmiş olacak ama ümit ediyoruz ki İnşallah katma değerli bir yatırım olur. Yani e, şu anda konuşulan hibrit araç üretiminin olacağı başta. Bu e, Türkiye'de açıkçası yani birilerinin e, bir şekilde Türkiye hibrit pazarıymış gibi göstermeye çalışmasının bir ürünü maalesef. Yani görüyoruz. Youtube'da görüyoruz. Ulusal yayınlarda görüyoruz. Sosyal medyada görüyoruz. Birileri Türkiye elektrikli araca uygun değil. Türkiye'de elektrikli araç satılmaz. Hibrit satalım. Mevzus, ya burası 3. Dünya kesimi abi. Afrika'da bile elektrikli araba satılıyor. Türkiye'de niye satılmayacak yani? Satılacak. Türkiye'nin yerli otomobili Elektrikli araç üretiyor sadece. Şimdi sen kalkmışsın Türkiye'ye hibrit sektörü diyorsun yani. Hibritlik bir şey yok abi. Türkiye'de hibriti kim satıyor? Belli isimlerini saymayayım ben burada. <laughs> Ama piyasa dönüşecek. Elektrikli araca gidecek. Priz hibritiymiş, menzil artırıcılıymış, e-power'ıymış, şuymuş buymuş. Bunların hepsi gelip geçici çözümler. Yani o yüzden Türkiye'nin elektrikli araç, gerçekten elektrikli araç yatırımı çekmesi gerekiyor. BD'nin şu anda inşallah yani netleşmediği için söyleyemiyorum ama yatırımında tamamen elektrikli arabanın payı inşallah büyük olur. Ve bununla birlikte gelecek olan bir şey daha var. O bizim için çok önemli. Elektrikli araçlarda şu anda biliyorsunuz Çin'den gelenlerde %10 artı %41 gümrük yükü var. Vergi yükü. Ve bununla birlikte 7 bölgede 20 tane firmanın kendisine ait yetki servis açması lazım. Bunu yapabilen Türkiye'de hiçbir firma yok. TOG dahil, Renault dahil, ne bileyim Volkswagen dahil. Çünkü herkes bayilerini aşırıyor bu servisleri. Eğer de bir yatırım sürecini gayet düzgün bir şekilde tamamlar ve yatırım teşvik belgesini alırsa büyük ihtimalle gümrük muafiyetiyle ve belki de bu yetkili servisleri kendisi kurmasına gerek kalmadan Çin'den araç ithalatına başlayabilecek. Çünkü muhtemelen bu fabrikanın kurulması 1,5 sene minimum sürecektir. Yani ben tahmin ediyorum ki 2025 sonundan önce Türkiye'de veya de araba üretimine başlayamaz. hibrit üretmesi biraz daha kolay olacaktır. İlk etapta eğer hibrit üretilecekse belki daha hızlı bir operasyon başlangıcı olabilir. Macaristan zaten biliyorsunuz önümüzdeki sene üretime başlayacak. Onu soracaktım. Macaristan'ın şeyi nasıl abi? Timeline'ı nasıl? Ne zaman açıklandı? Ne zaman inşaat başladı ve üretim ne zaman başlayacak? Bu arada videomuzun sponsoru radiusbilgisayar.com'dan bahsetmek istiyorum. Kurumsal dizüstü bilgisayar, masaüstü bilgisayar, iş istasyonları ve dayanıklı tablet bilgisayarların satışını yapıyorlar. Hiçbir aracı olmadan 3-7 yıl garanti ile direkt fabrikadan istediğiniz konfigürasyonu oluşturup radiusbilgisayar.com'dan üretimden teslimata kadar takibini yapabilirsiniz. del başta olmak üzere çeşitli markaların ürünlerini incelemek için radiusbilgisayar.com'u ziyaret edebilirsiniz. Ya orada araziyi aldılar. Hatta yani yani şu anda sosyal medyada da bazı yerlerde şey döndü. Macaristan fabrikası iptal oldu. Türkiye'ye fabrika açacaklar falan öyle bir şey yok. Orada arazi satıldı. Verildi BYD'ye. Satın aldı. Arazide düzleme çalışmaları yapıldı. Zemin çalışmaları yapıldı. Çin'in devlet başkanı gittiğinde de bununla alakalı süreçleri takip etti. Yani bunu medyadan da okuduk açıkçası. Dolayısıyla Macaristan iptal olmadı. Yani Türkiye Macaristan'a giden yatırımı çekmedi. Hani sanki bu sıra futboldayız ondan belki ama <laughs> önceden de böyleydi. Yani sanki bir futbol maçı var Macaristan'a biz oraya gidiyor bize geliyor BYD. Hani ne oluyoruz abi. Yani sonuçta gol atmıyorsun. Ya yani tek bir şey yok, ürün yok orada. BD'nin 20 tane fabrika ihtiyacı var zaten. Yani birini Macaristan'a açar, birini Türkiye açar, birini Tayland'a açtı. Brezilya açacak, Meksika'yı açacak, Endonezya açacak, Çin'de başka şehirleri açacak. Avrupa'da açacak belki bir iki tane daha. Yani biraz şu an Macaristan büyük ölçüde ilk etaptaki ihtiyacını karşılayacaktır. Macaristan'daki tesisin de en büyük fonksiyonu diyelim tamamen elektrikli araçlar olacak. Yani orada hibrit araba üreteceğini çok da düşünmüyorum açıkçası. Hibritle Türkiye'de başlayacaklar. Tamamen elektrikli Macaristan'a gidecek. Sonrasında yavaş yavaş zaten BYD'nin asıl amacı tamamen elektrikli araç dönüşümü. prizli bit falan bunlar gelip geçici çözümler. Şu anda batarya hücrelerinin batarya paket maliyetlerinin Elektrik aracı üretmenin maliyetinin biraz daha aşağı inmesini bekliyorlar ve ondan sonra zaten e, muhtemelen çok çok uygun fiyatlara gayet iyi arabaları satın alabileceğiz ki şu an Çin'de bunu yapabiliyor. Avrupa'da da yapabiliyor olacak. Türkiye'de ürettiği arabalarla da o makul seviyeleri, rekabetçi fiyatları yakalayabilmiş olacak. Ben çok önemsiyorum bu yatırımı. Tekrar söyleyeyim. Gerçekten Türkiye'de elektrikli araç dönüşümünü etkileyecek bir yatırım olacaktır. Tok kadar bir etkisi olmaz. Tesla kadar belki bir etkisi olmaz ilk etapta ama bir buçuk sene sonrasını düşünün. Türkiye'de cayır cayır her ay on binlerce arabanın üretildiği belki de bir tesis olacak ve bir anda Türkiye elektrikli araç ihracında da bölgenin en önemli güçlerinden biri haline gelecek. EBYD'nin başarısını gören Chere de gelecek. BYD'nin burada araba üretmeye karar verdiğini gören şu anda Çin'de lider firma kim? BYD. Ya bu adam buraya yatırım yapıyorsa biz de gelelim abi. Biz de burada yatırım yapalım. Bak adamlar nasıl teşvik almış. Nasıl işte işçilerden SGK primi ödemiyormuş. Nasıl gelir vergisinden muaf oluyormuş. Kurumlar vergisinden muaf oluyormuş. Arazisi bedavaya geliyor. Tüm o bilinmezlik Türkiye üzerindeki tüm <laughs> bilinmezlik bitecek yani aslında. İşte aynen öyle. Yani Türkiye Cumhuriyeti'yle biz gelip o masaya oturduğumuzda onların istediklerini verdiğimizde bize gayet makul bir bir yatırım paketi sunabiliyor diyecektir diye ümit ediyoruz. Bunun sonrası çok daha güzel bir yere gider. Tabii önümüzde bundan sonra en başında da söylediğim gibi bir Türkiye'nin hibrit araç pazarı olduğunu değil de aslında tamamen elektrikli araca uygun. Hatta bu dönüşümü hızlandırmak için mücadele eden hem üst yapıda hem alt tarafta müşteriler tarafında bir heves olduğunu, bir iştah olduğunu göstermemiz kalıyor. Ona da orada da bize görev düşmüş oluyor. İnşallah biz gerekeni yapacağız. Her türlü elektrikli aracın dönüşümünü ve hibrit çöpleriyle diyeyim maalesef. Yani bunlarla bizi 3-5 sene oyalamalarına da izin vermeyeceğiz diyelim. E burada ben şeyi de önemli görüyorum. Bu hani yatırım teşvik vergisi alındıktan sonra bu gümrük vergisinin düşmesiyle araçların fiyatlarına da bir indirim olur diye ümit ediyoruz. Olur mu? Bu arada elektrikli araç dünyasındaki en yeni gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yani işte bakalım yani BED'nin şimdi distribütörüyle alakalı bir şey. BED'nin hmm. kendisiyle değil BED fabrikadan aracı çıkarır. Gümrüğü müdür, ÖTV'si midir ben onunla uğraşmam abi. Fiyatı sen belirle. Düzgün bir kâr marjları ortada. Şimdi bu gümrük muafiyetini eğer Türkiye'ye gelecek bütün araçlar için iki etapta sağlayabilirlerse zannediyorum ki Atta 3 mesela zaten bir indirim oldu. Hatta yani biz oradaki hareketten de anladık bu yatırımın olacağını. <laughs> herkes 20-30 tane araba satarken BY'de bir anda 300 küsür tane Haziran ayında araba sattı. ya sen bu arabaları nasıl getirdin abi? Ne ara getirdin? <laughs> hani 20 tane servis kuracaktın. Nerede kurdun abi sen bu servisleri? Yok. Bir tane bir servisi yok. dolayısıyla bu, zaten bu süreçler belli bir süredir de demek ki devam ediyordu. Bunu da gösteriyor bence bu satış tarafında ve fiyatlarda da ciddi bir indirim yaptı. Bu indirimde muhtemelen bu gümrük muafiyeti elde edilirse biraz daha artar. Ama öyle bir buçuk milyondan bir milyona düşer mi? Normalde düşmesi lazım ama düşer mi? Düşmez abi. Türkiye burası. Türkiye'de bir malın fiyatlaması rakibine göre, piyasa durumuna göre yapılır. O mal 1 liraya da mahallese, bin liraya satılacaksa bin liraya satar abi. Kimse kusura bakmasın yani. Türkiye'de ticaret ahlakı böyle. Fiyatlama ahlakı böyle. O yüzden yani bunu BD'nin de kabahati değil. Distribütörün de kabahati değil. Türkiye ticaret böyle yapılıyor. Maalesef. Bunu anlamak lazım ama biz tüketici olarak bunu bildiğimizde muhtemelen daha onları zorlayabilecek pozisyonda olabileceğiz. Bunlar da söyleyebilen mecralar olması gerekiyor. Biz de bence gayet güzel dile getiriyoruz bunu. Yani bu fiyatların düşmesiyle beraber hani zaten elektrik aracı bir talep var artıyor Kesinlikle. Türkiye'de. Bu fiyatlar biraz daha düşerse Atto 3'ü beğenilen bir araba Türkiye'de. Yani. Onu Onun satışları da artacaktır. Belki bu sayede BYD'nin de Türkiye'deki elektrikli araç piyasasına dair fikirleri olumlu olarak değişebilir diye düşünüyorum. Yani zaten hibrit olarak bir tane model var şu anda diğer araçlar da gelir belki ama yeni gelecekler arasında da daha uygun fiyatlılar geldikçe elektrikli ona rağbeti de onlar da görecektir. Belki fabrika bitene kadar da fikrini değiştirir diye ümit edelim yani. Ya şöyle söyleyeyim sana 20 bin dolar bandında Seagull'ı satıyor. Aynen öyle. ÖTV'si, KDV'si her şeyiyle yurt dışı piyasalarında. Türkiye'de gümrük vergisi bu arabayı 20 bin dolara değil 25 bin dolara sat. Ne kadar yapıyor 25 bin dolar? 750 evet. yapıyor değil mi? 800 bin lira. 800 bin lira şu an sıfır araba yok. Ya varsa da yani ne olduğunu düşünüyorsun. En düşük biliyorsun. paketler, en dandik. <laughs> 4 metrelik bir hatchback yok yani en azından. Yani çok daha küçük, pikanto gibi farklı arabalar var ya da benzinli çok almak istemeyeceğiniz arabalar var. 800 bin liraya hatta daha ucuz olması lazım normalde. Böyle bir arabayı elektrikli olarak tamamen elektrikli, 300-350 kilometre menzil olan. 350 km menzil olan, e, olan arabaları su diye bize yani 1,5 milyona falan kakalamaya çalıştılar yani. Şimdi ben burada bayramlık ağzımı açacağım. Bayram geçti ama yani <laughs> dolayısıyla böyle bir firmanın gel gelmesi, gümrük muafiyetinin olması, bu firmaların yatırımlarını artırmasıyla fiyat rekabetinin kızışması çok önemli. Ama günün sonunda bu iş nereye gider, tüketicinin lehine olur mu? İnşallah olur. Yani Orada biraz şey yapıyoruz. Ticaret dediğim gibi o evet. sıkıntı. Biz onları da anlamayız abi. Biz fiyat biliriz. Ben çindeki fiyatını bilirim. Yurtdışında ne kadar satılıyor bilirim. Arabanın maliyetini biliyoruz. Biz bunu biliriz yani. Biz Türkiye'de ticaret nasıl dönüyor? Ben ticaret <laughs> ehli adam değilim. Onu buradaki distribütör <laughs> konuşsun. Bizi de çok ilgilendirmiyor yani, yani sonuç olarak. Aynen. <laughs> Ama Türkiye'ye gelip müşterinin önüne gelen arabanın da yanlış fiyatlandıysa yanlış fiyatlandığını bu kadar fahiş fiyattan satılamayacağını söylemek de bence bizim bizim gibi ya da bu işi yapmak isteyen insanların borcudur. Üzerine bir borçtur. Onu yapmaya çalışmak lazım. Yatırım oldu hurra çok güzel bede mükemmel hadi beye araba alalım. Araba zaten yatırımdan önce 1.5 milyondu. Gene 1.5 milyon satılacaksa ben ne anladım bu yatırımdan. O yüzden oraya çok dikkat etmek lazım. Burada ince bir çizgi var. İnşallah orada bedenin ve kendi distribütörünün ayarı tutturacağına ümit ediyorum yani. Bedenden bu haber geldi. Güzel haber geldi. Darısı da Çeri'nin başına diyelim. İnşallah. O da en kısa zamanda bu haberi, bu benzer haberi e, ulaştırır bizlere diye. Evet sıradaki haberimize geçmeden önce size iki tane farklı güzel haberimiz var. İlki e, yeni bir stüdyodayız artık. E, bir elin çıktık ve stüdyomuza geldik. Şu an gördüğünüz üzere e, stüdyomuzdayız. Masamız var. Işıklar zaten vardı. Ama yavaş yavaş dolduracağız içini ve ilk videomuzda bu haldeyken de çekmek istedik sizlerle. Ne dersin abi? Stüdyomuz hakkında ne düşünüyorsun? Ya işte boyamızı yaptık. Yine yani arka bir mavi mavimsi bir şey. Alt yapımızı oluşturmaya çalışıyoruz işte. Güç olsun şey olsun. Bu yeni alanla birlikte tabii daha yeni kanallara, yeni şeylere de açılmak <laughs> istiyoruz. İngilizce, yani Dolu Batarya'nın İngilizce versiyonu da üzerine çalışmak istiyoruz. İnşallah onunla alakalı da bu ay içerisinde ilk çalışmalara başlamış olacağız. Artacak yani içeriklerimiz. Bundan sonra daha fazla vakit ayırabileceğiz ve inşallah global piyasada da diyelim, küresel piyasada da daha fazla içeriklerimizde gündemde olmaya çalışacağız. Bununla birlikte ikinci bir haberimiz daha var. Dolu Batarya internet yayıncılık anonim şirketi ilk yatırımını almış oldu. Bir yatırımcımız var artık. 1 milyon dolar değerleme üzerinden Hayat Finans'ın bir yatırım modeli içerisinde değerlememizi aldık. Paramızı da aldık. Stüdyomuzu yapıyoruz. Ekipmanlarımızı kuvvetlendiriyoruz. Ekibimizi kuvvetlendiriyoruz. Yani Bundan sonra elektrikli araç konusunda hem Türkçe hem İngilizce, yeri gelir Çince içeriklerimizde <laughs> yeni işler yapmaya devam edeceğiz. Teknoloji alanında bir şeyler yapmak istiyoruz yayın şeyimizi ağımızı, yayın portföyümüzü genişletmeye çalışacağız ama benim özellikle elektrik araç odaklı yayıncılığım artarak devam edecek ama yeni ekip arkadaşlarımız ve Gökhan farklı alanlarda değerlendireceğiz. Yeni şeyler yapmaya çalışacağız. Bizi takip edin. Sizlerin desteği sayesinde bugünlere geldik. Bütün takipçilerimize işte yani yorum yapan, beğeni atan, ondan sonra abone olan, her hafta bizi her pazar sabah saat 10'da bekleyerek bu yayınları bizi destekleyen, vakit ayırıp bizi dinleyen belki de insanlardan gerçek de çok minnettarız onlara çok teşekkür ediyoruz sizler sayesinde bizim konuştuğumuz şeylerin anlattığımız şeylerin değerli olduğunu bize gösterdiniz bunun neticesinde de şirketimizin de bir maddi değeri olabileceğini bize bir yatırımcı zaten bu şekilde göstermiş oldu giderek bu işleri daha profesyonel bir şekilde yayınlarımızı da kuvvetlendirerek dediğim gibi yapmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Evet ben de Türkiye'nin ilk dijital bankası Hayat Finansa. Bu Kerzar ortaklığı finansmanıyla bizi desteklediği için teşekkür edeyim ve e, haberlerimize devam edelim. Evet sıradaki haberimiz de Tesla'nın Giga Berlin fabrikasının büyülmesi haberi. Ucuz Tesla'sını da burada üretecek diyebiliriz herhalde. E, 1 milyon otomobil hedefi var burada ve 47 hektarlık ormanlık alanı kullanacaklar. Abi bunu Almanya'ya nasıl ikna ettiler? Çevreciler sürekli orada. <laughs> Abi teröristler saldırdı resmen Bu çevreci terörist gruplar. Yani bakıyorsun örnek veriyorum mesela. BMW'nin başka bir yerdeki bir fabrikası Almanya'da Tesla'nın tesisindeki kadar bir üretimine denk gelen su tüketimi 4-5 katı 10 katı. Tesla kendi suyunu arındırıyor. Daha fazla su ihtiyacı olmadan üretim kapasitesini artırıyor. Adamlar diyor ki sen buradaki suları bitirdin. İşte burada bu ormanlarda yaşayan bilmem ne kuşu var. Onun senin yüzünden bu kuşun şeyi tehlikede nesli tehlike. Ya abi, ne anlatıyorsun abi sen? Gözünü seveyim. Almanya geçen sene 4,1 milyon araba üretmiş. Tesla bunun 500 binden yaklaşık 500 bin üretmiş. Bu tesis kurulduğunda 1 milyon kapasiteye ulaşacak. Almanya'nın giderek yavaşlayan otomobil üretimi, otomotiv piyasasını bu firma yükleniyor yani o yükseliş ivmesini Tesla sayesinde elde ediyorlar ve gelmişsin sen bu adama bunları yapıyorsun yani bunu yapanların hiçbir şekilde çevreyle bir işi yok yani ağaç falan değil bu adamların derdi. Yani bu adamlar şu fabrika işlemesin diye yüksek gerilim hatlarını falan yaktılar yani resmen terör saldırısına uğradı bu fabrika. O günlerden bugünlere geldik diyeyim. Tekrar fabrika işlemeye başladı. Tesla şu anda gümbür gümbür üretim yapıyor ve Plan artık şu anda ilk etapta zaten Brandenburg'du galiba oradaki bölgenin adı. Oradaki bir konsey onaylamıştı planı. Şimdi gelen onay ise bu eyalet içerisindeki çevreyi korumayla yükümlü yetkili makamın onayı. Bu çok önemliydi. Burada neden sen 47 hektar mevzusu nasıl ikna etti mevzusu aslında orada ortaya çıkıyor. İlk başta dediler ki yaklaşık 100 hektarlık bir alana ihtiyacımız var. Şu kadar su tüketeceğiz. Bir anda çevreciler saldırdı. Zaten insanlar da onaylamadılar en başta. Bu konsey de onaylamadı. Sonra tamam abi 47 hektara düşürelim. İşte suyu şu kadar daha az kullanalım. İşte su arıtma tesisi kuralım. Şunu yapalım. Bunu yapalım gibi çevreye etkisini daha da düşürecek bazı önlemler alındı ve şu anda artık ikna edildi. Tesla'nın 1 milyon araba üreteceği yılda 100 gigawatt saat batarya paket ve büyük ihtimal hücre üretimi de yapacağı devasa bir kampüse dönüşecek Giga Berlin fabrikası. Bu yönüyle bize nasıl etkisi olacak ondan da bahsedelim. Şimdi normalde biliyorsunuz Model Y üretiliyor. Model Y Türkiye'de satılıyor işte geçen ay 2700 mü? O civarda satıldı. Bu ay muhtemelen daha da fazla satılacak. Ama bizim asıl beklediğimiz işte şey Model 3 gibi. Model 2 gibi ismi henüz daha belli değil ama 25.000 Euro'ya satılacak olan e, ucuz Tesla ya da Model 3 gibi daha ucuza satılacak bir araç. İşte bu iki arabanın üretilmesi şu anda Giga Berlin'deki bu genişlemeye bağlıydı. Model 3 için şu anda ben açıkçası kesin bir şey söyleyemeyeceğim ama eğer Çin vergisi nedeniyle Tesla'nın eli sıkışırsa belki de Berlin versiyonunu Model 3'ün geliştirip böyle bir arabayı Avrupa ve Türkiye'ye getirmiş olabilirler. Biraz maliyet yükselecektir Çin'e göre ama vergi olmayacağı için çok daha avantajlı olacaktır. Ama bizi asıl ilgilendiren mevzu Model Y'nin küçük bir versiyonu olarak geliştirildiği söylenen 25.000 avroluk Model 2 modeli ya da işte artık ismini olacaksa 25.000 Euro dediğimiz rakam bugünkü şu an Tesla'nın fiyatlamasına bakarsak bize 1,2 milyon gibi 1,3 milyon bile der yani 1 milyon 700'e Model Y'yi satan adam bu arabayı da çok büyük ihtimalle 1 milyon bandında 1,2 milyona satabiliyor olacak işte 400 km mezili olan LFP bataryalı 4 kişilik hatchback imsi crossover bir araç. Şimdi bu arabayı bize 1,5 milyona yutturmaya çalışıyorlar ya. Tesla geldiğinde fiyat rekabeti olacak. Şimdi en baştaki habere geri döneceğim, bitireceğim bu haberi. İşte B.D'nin ucuza araba satması, daha doğrusu maliyetine yani olması gereken fiyatlara satması bu yüzden önemli. Ya da TOG'un aynı şekilde. Hep bu eleştiriler, hep bu anlattığımız şeyler hep aynı noktaya geliyor. Birileri bize piyasa el verdiğince en pahalıdan araba satma derdinde, en pahalıdan elektrikli araba satma derdinde. Çünkü elektrikli araçta %10 ÖTV sayesinde ciddi bir kar marjı var bu kar marjını kullanmak istiyorlar. Ama biz bunu kullandırmayız çünkü sen bunu kullandığında Türkiye'de elektrikli araç dönüşümü yavaşlıyor kardeşim. O yüzden Tesla'nın dönüşümü çok önemli. Bu genişleme çok önemli. Önümüzdeki yıldan itibaren inşallah daha fazla Tesla'yı ve farklı modellerini Türkiye'de görürüz. Evet dediğin gibi Tesla Model 2 gelirse şu an kabaca bir hesapladık işte 1-200'e falan denk geliyor şu anki fiyatlarla. Yani yine piyasayı domine eder diye düşünüyoruz. Yani dediğin gibi satılan sayılardan gördüğümüz üzere de Tesla lider yani şu an. Birazdan konuşacağız onu. Şimdi farklı bir teknolojiye geçelim. E, batarya teknolojisinden bir haberimiz evet. var. Kuru kaplama teknolojisi elektrikli araç bataryalarını %30 ucuzlatacak diye bir iddiası var LG Enerji'nin CTO'su. Bu kuru kaplama teknolojisini Tesla anot'ta kullanıyor, değil evet. mi? Şu anda anot'ta kullanıyorlar bunu. Evet, LG bunu hem anot'ta hem katot'ta kullanacağını söylüyor. Daha çevreci ve daha ucuz şekilde olacak diyor. Yani ikisi birlikte kullanıldığında mı %30 düşecek? Şu anki şeylerde veyahut LG'nin şu anki maliyetlerinden mi %30 düşecek? Ya yani şu anki maliyetinden mi %30 olacaktır ama ikisi olduğunda yani her ikisini de bu kuru kaplama teknolojisiyle üreterse o zaman işte bu maliyet avantajı ortaya çıkmış oluyor. Fabrika ile alakalı işte enerji tüketimi alakalı avantaj ortaya çıkmış oluyor. Dediğim gibi Tesla şu anda Giga Texas fabrikasında 46-80 silindirik hücrelerini üretirken anotu çok güzel bir şekilde kuru bir şekilde kuru kaplama teknolojisiyle kuru elektrot üretim teknolojisiyle bunu yapabiliyor. Normalde ne yapması lazım? Islak bir süreç var. Bu malzemenin yüzeylere sürülmesi, sonrasında işte toksik kimyasalların devasa fırınlarda kurutulması. Ya bu gerçekten hem enerji anlamında hem sürecin verimliliği anlamında da en azından şu anda yapılan bazı araştırmalar şunu gösteriyor. Kuru kaplama sayesinde anot elektrot malzemelerinin homojenliğinin de çok daha yüksek olacağı yapı olarak da bir elektrikli araç değil tabii ki ama performans olarak en azından power output açısından, güç çıkışı açısından avantajları olabileceğinden bahsediliyor. Bunu şu anda anotta yapmak kolayydı. Katot tarafında malzemenin moleküler yapısından herhalde büyük ihtimalle onu tam bilemiyoruz. Onu kimyacılar bilir. Buradaki bu zorluklardan dolayı Tesla şu anda hala e, sürüncemede. Yani süreci bir türlü istenilen verimlilikle yürütemiyor. Seri üretime entegre edemiyor. Fakat şu anda katot üretimiyle alakalı ciddi şekilde çalışma var. Sene sonuna yetiştirmeye çalışıyorlar mücadele devam ediyor diyelim ama eğer Tesla bunu yaparsa %30-35 civarında piyasadaki diğer rakiplerinin daha ucuza mal etmiş oluyor hücreyi 4680'i. LG'nin de LG Energy Solution'ın da CTO'su aslında resmen bunu Bloomberg yaptığı açıklamayla onaylıyor. Biz diyor ki 2024 son çeyreğinde ilk pilot tesisimizi kuracağız. Burada hem katotla hem anotta kuru kaplama teknolojisiyle çalışacağız. Ve bu şekilde fabrika alanımız %50 azalacak. Yani normalde 1000 metrekare alanda 1 gigawatt saat batarya üretiyorsan şimdi 500 metrekare alanda aynı kapasitede batarya üreteceksin. %30 civarında enerji maliyetiyle birlikte hepsinin içine kattığımızda %30 maliyetin düşecek. Yani 100 dolara maliyetiyorsan ediyorsan 70 dolara mal edeceksin gibi e bunların hepsi gerçekten çok güzel şeyler. Niye kimse bunu yapmıyor? <laughs> Çünkü gerçekten çok zor bir teknoloji ve katot tarafında uygulanabilirliği çok sıkıntılı. Bu yüzden then LG, Tesla, işte şu anda Volkswagen de buna çalışıyor. Farklı firmaların buna yatırım yaptığını duyuyoruz. Dür diye bir makine üreticisi var mesela. Farklı bir Amerikalı Almanla ismini şu an hatırlamıyorum. Bir araya gelip kuru kaplama teknolojisinde kullanılacak makinelerin üretimi için bir proje içerisine girdiler. E Çinliler bunun üzerine yatırım yapıyor da çok fazla bir şey duymuyoruz. Onlar bu tür teknolojik gelişmeleri biraz gizli yürütmeyi seviyorlar. Çünkü rakipleri çok büyük. E, ama rakiplerinin çok çok ötesindeler. Hem maliyet anlamında hem üretim hacmi anlamında. O yüzden bu kuru kaplama alakalı pek bir şey okumuyorum ben. Ve kendi içinde rekabet çok. Hani biri açıklasa diğeri hemen <laughs> aynen, aynen, kapabilir yani. Yani LG'nin gerçekten cesur bir hareket bu yaptı. Bunu daha önce ben duymamıştım. LG'nin ya tabii ki her alanda her teknolojiyle alakalı çalışmaları var ama daha önce kuru kaplama teknolojimizi geliştirdik. 2024'te bunun pilot üretimi başlayacak. 2026'da 26 28. Mı? 28 özür dilerim. 28'de de bunun seri üretimine geçeceğiz dediğini duymamıştık. İlk defa duyuldu. Gerçekten bu teknoloji gelişmesi için çok önemli ve önümüzdeki birkaç yıl içerisinde lityum iyon batarya hücre maliyetinin düşüş hızının da düşüş inmesinin de aynı seviyelerde kalmasını sağlayacak bir teknolojik dönüşüm olacaktır. Merakla bekliyoruz. Heyecanla Yeni makaleleri, yeni teknoloji duyurularını takip ediyoruz. Evet LG'den güzel bir açıklama ama hani 2028 deyince yine bir tereddüte düştüm. Yani bir 4 yıl civarında bir bekleme süresi 3,5 yıl neyse. Bir de pilot üretime daha başlamamışsın. Nereye 2028 diyor? Yani <laughs> şimdi bir anda der ki işte 2024 son çeyrek olmadı 25'te başlayacağım. Yani, Vesaire o arada 2025'in son çeyreğinde bir Çinli çıkıp ben bunu yaptım da diyebilir. E, yarı katarlı öyle oldu abi. Katal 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 birileri kataliye başımız ütülüyordu. <laughs> Adam, adamlar üretti yani şimdi. Şu dönemde batarya teknolojisinde bu kadar uzun vadeli planları açıklamak biraz artık tehlikeli mi diyeyim? Firmalar için biraz riskli hale geliyor. Kesinlikle. Çünkü bir anda başka bir firma, başka bir firma bir anda bir yeni bir teknoloji açıklıyor, <laughs> önüne geçiyor. Senin yaptığın o bir, bir milyonlarca dolar yatırım boşa düşebilir Aynen yani. Öyle. Evet bakalım Enerji bunun ne kadarını başarabilecek. Evet son haberimizde Türkiye'deki elektrik araç el satışları, satış rakamları biraz önce de bahsedeceğimizi söylemiştik. Haziran ayında 2024 yılında 8032 tane elektrikli otomobil satıldı ve Tesla'nın da bu 1,8 milyonluk aracıyla beraber de en yüksek seviyede araç satan firma oldu. 2670 tane araç satılmış. Ne diyorsun abi bu konuda? Tabii ki daha fazlasını beklerdik. Yani 8000 gerçekten şu anda görmek istediğimiz seviyeler değil. Yani 5 haneleri Altı ana göremeyiz tabii aylık ama o biraz zor. Önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde zor gibi görünüyor. Ama yani belki de 2 yıl sonra olur ama şu anda 8.000 bin aylık kö çok kötü bir rakam yani. yani Tesla togu çıkar yok yani satış yok maalesef. Yani yıllık bazda bile 3 haneliye şey 6 haneliye zor ulaşıyoruz. Ya, kesinlikle yani bu sene 100 bini görür müyüz yani? Herkes bunu konuşuyor yani 1 milyon yine piyasa 1 milyon olacak herhalde 500 bin oldu herhalde. Tesla'nın tabii buradaki rolü çok büyük olacak bundan sonraki süreçte önümüzdeki 6 ay içerisinde. E, Tok'ta tabii finansman kampanyaları bitince biraz Biraz yavaşlama oldu. Normal seyrine geliyor. Yani yaz dönemi herhalde biraz yavaşlıyor da araç satışları ama e, Tesla tarafı hızlı. Yani bu ay Ağustos'ta, Eylül'de muhtemelen 3'er 5'er bin teslimat olacaktır diye ümit ediyorum. Sene sonunda inşallah 20 bin üzerinde kapatırlar. Daha fazlası da olsun hatta. Çünkü gerçekten bize bu müstahak yani. Yani bu fiyatları böyle bir arabayı getirebiliyorsa Tesla diğer firmalar da yapabilmesi lazım. Bakalım yani e, piyasadaki bazı oyuncuların da farklı araçları Türkiye getirmemesine sebep oldu mu? Yani kar marjım yoktu ya ben çok yüksek kâr edemeyeceğim diyor. Benzinini satmaya devam diyor. Yani zaten bu adamların ciddi bir kısmı. Maalesef yani burada e, sektörü de karşımıza almak istemiyoruz. Bu kadar düşmanca konuşmamak lazım belki ama... ...elektrikli araca düşman insanlar var yani. Piyasada gerçekten piyasanın göbeğinde elektrikli aracın satılmasına karşı olan... ...Tesla satılmasın, Tok satılmasın, BYD elektrikli değil de hibrit araç üretsin diye... ...cayır cayır koşturan bir yerlerde bir işler yapan birileri var. Bu bizi rahatsız ediyor ve önümüzdeki dönemde... Bu bunun etkilerinin daha da piyasayı baskılama anlamında artacağından endişe ediyoruz. O yüzden bir şekilde elektrikli araç piyasasında bence artık hani elektrikli satmayan firmaya, distribütörü baskılayıcı bir yapının oluşması lazım müşteri tarafında. Ya bu arabaları talep etmemiz lazım. yak nerede abi? Volkswagen elektrikleri nerede? Haziranda hani tatlılıyordu. Hani geliyordu Haziranda arabalar. Nerede abi? Doğuş grubunun 400 gün arabası yok yani. Yani sene olmuş 2024 Volkswagen gibi devasa bir firma Türkiye'de elektrikli araba satmıyor. Ya yazıklar olsun böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu gerçekten Türkiye'nin 3. 5. 8. sınıf bir ülke gibi değerlendirilmesinden kaynaklı ki en başında söyledim. Çinliler bugün Afrika'nın her ucuna köşesinde köylerinde elektrikli araç satıyor. ya yani o yüzden dünya değişti. Bunun farkına varmak lazım. Kesinlikle bu şeyi de tutucu yapının da bir an önce bozulması gerekiyor diyerek sözü sana bırakıyorum. Evet belki işte BD'nin yatırımıyla Çerin'in önümüzdeki aylarda belki açıklayacağı tırımlarla Çerin'in çünkü elektrikli aracı yok şu anda Türkiye'de. Tabii. Onların belki getireceği araçlar Yeni araçlarla vergisiz araçlarla rakamlar biraz daha artar diye ümit ediyoruz ümit var bir şekilde ümit var bir şekilde programımızı bitirelim hızlı şarjdan bu haftalıkta bu kadar haftaya tekrar görüşmek üzere hoşçakalın.